Çiya dar patikalardan yürüyor bugün. Evet, köpek olduğunu hatırlıyor bazen ve köpek gibi kaşınıyor. Normalde aslında köpek davranışlarını unutmaya başladı gibi sanki. Ben Çiya'yı geçmek zorundayım yürümemiz için. Evet. Ela, ela Çiya, hadi, hadi, hadi gidelim. Hadi, hadi. Ama ben böyle yüz geri yürürsem galiba uçurumdan yuvarlanacağım. Çiya da tek başına gidemiyor, bildiği bir yol değil çünkü. Ben gitmediğimde duruyor. Şurada bir çiçek var. Onu paylaşalım. Çiya'nın yaşadığı yerler buralar. Çiya'nın yaşadığı yerler dağlar, çaylıklar ve dik yamaçlardır. Çiya işte böyle hiç geçmediği yoldu bu yol. İlk deneyimi patikadan, bu patikadan ilk kez geçiyor. Bakalım bugün ne maceralar yaşayacağız, merak ediyorum. Evet, bir çiçeği gördü ve bir çiçeği kokluyor. Tabii ki bu yakışıklı olan çiçeği koklayacak. Başka neyi koklayabilir ki? İşte bir kız bulsa o çiçeği verecek ama maalesef şimdilik bir kız arkadaşı yok ve o çiçeği de veremiyor. Fakat bu vermek istemiyor anlamına gelmiyor tabii. Evet. Şimdi bu patika yolda